Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Star hediyesi açılımı yapacağız. Hmm, dört tane açacağım ben bugün.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hepinizle birlikte Tuna'yla birlikte oynayacağız. Evet, videoya başlayalım. Tuna'nı ben davet edeyim.
Dur. Bekle lan. Hah, çağır.
Ya abi ya.
Çift hesaplaşma oynayak.
Tamam, çift hesaplaşma oynayacağız zaten. Evet arkadaşlar. İlk star
How may I help you?
e,
Ben dört maç aç attıktan sonra gelecek. Sürekli dört maç atalım Emir. Zaten dört maçta kazanacağımız için. dört maçın dördünde de birinci olacağız.
ben ben e, arkadaşlar Mortis ustasıyım. Tunan ve Berat da biliyor.
Ben de ustasıyım. Ben her karakterin ustasıyım.
Uh, you know, just take it up with my accountant.
Geliyor, geliyor. Öldürdüm.
Hey, ka-ching! Here is your refund. Oh, it's a bling thing. Mm, you probably am I.
Ya şeyim de olmadı ya. Neyse bu maç sayılmaz.
You try, you buy.
Evet arkadaşlar.
Tunan sağ kay, sağ kay. Bir yaslanmayı bırak.
Ya oğlum ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar başladık.
Daha başlamadık.
Doğru. Evet arkadaşlar, Berat da yanımızda. Berat da yakında bizim yanımızda olacak inşallah.
Evet. Ben birinci kutuyu kestim.
Benim internet o kadar kötü ki girmedi.
Ay internete bağlanıyor o zaman. Tamam alacağız. Aldık aldık.
Oo, iyi iyi iyi. Çok iyi.
Var mı?
Helal.
İşte böyle. Maç böyle oynanır. Tekrar oyna.
İlk star hediyemiz gelsin.
Tekrar oyna. Ya dört maç kazanak da ondan sonra benim star hediyemle aynı anda açalım. Hem de sen iki tane mi ne açmış olacaksın?
Niye?
Neyse abi boş verin ya.
İnşallah efsanevi çıkar.
Ben de sonradan geliyorum. Bana efsanevi çıkmayacak da.
Arkadaşlar bugün bana efsanevi çıktı. Tunağan da biliyor değil mi?
Evet, Leon'un akses ay yıldız gücü çıktı. Buradan ben kutuları hemen alayım diyecektim. Bittik.
Bittik bittik bittik.
Ben öldüm.
Ben A F K kaldım.
Emirhan'a bot oynatıyor şu an.
<laughs> İşaret yaptı bu. Lan raşlama lan raşlama lan.
Bot.
Tunan sen geliyorsun. Bot.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok.
Ben geliyorum. Geliyorum. Bakın. Hayır.
Just take it up with my accountant.
Hayır. Piper bana sıkmasın. Ne?
üç saniyede telefonları bırakacakmışsınız.
Everything is fine.
Öldürdüm.
Kapatalım tamam.
Cash.
Nasıl öldüm orada ya?
Everything is fine.
Aa! otuz geldi, otuz geldi, otuz geldi. Hayır ya.
Only the best deals.
Lan sen de çevirmiş olarak gösteriyor.
Evet çık çık, benimki şarj olacak. Arkadaşlar benim de şarjım bitti ya. <laughs> Şansa bak.
Çıktım o zaman ben takımdan.
<coughs> Evet arkadaşlar biz Tuna'nı izleyeceğiz. Ben ben de on bin kupa olacağım.
İki maç daha atayım.
Arkadaşlar bu videolara destek olursanız çok seviniriz.
Birazcık kısayım.
Ama Piper'ı kolaylıkla alabilirsin.
<laughs>
Evet.
Cash only!
Şu kutuyu alsana oğlum.
Yanıyor yanıyor.
Yanıyor mu?
Yanıyor. Durma.
Güzel zaten güzel.
Don't touch the merchandise! Cash only!
Bir yanıyor, bir yanıyor. Kadına da yanıyor, da yanıyor, her yeri yanıyor.
Oy oy oy.
Biz var ya bugün yangın gördük ha.
Nerede?
İtfaiye gitti değil mi?
Sweet smell of success!
Evet, yolda giderken Emirhan'la itfaiye gördük biz.
No refunds!
<laughs> Videoda ne alaka Allah aşkına?
Çıktım.
Everything's for sale.
Son bir maç kaldı. Hemen dükkana girelim. Kayıt altı dakika olmuş.
Benim star hediyeler gitti lan.
Bir vereceği şey, şey vermiştir. Kod. Tuna baba.
Ş ee, hepsi küçük şey yaz.
Lucas.
Aynen.
Lucas. Güveniyorum sana lan. Artık şey destekliyorsun.
Evet. Öyle. Evet arkadaşlar, bu arada biz biriktirip Brawl Pass açacağız.
Benim yüz yirmi bir elmasım var.
Ee, oğlum maske hesap
Tamam.
Uh, you know, just take it up with my accountant, please.
Hayır. Hayır ya. Üç gücüm olacak şu an.
Ching!
Ha? Tamam, ver şu kutuları. Kutular benim.
Uh, you know, just take it up with my accountant.
Gözünüzü kondurmayın ya. Neyse. Bu sefer birinci olacağım ve...
Ulan sen niye garipli oynuyorsun ki oğlum? Mortis show yap da bir izleyelim.
Of, bir dakika, ben burada videoyu durdurayım.
Oyundan mı attım? Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Tunan, Tunan yani Tunan oyuna başladı.
Neyse, star hediyesi geldi. Efsane bir... Hadi.
<laughs> Ender ender ender.
Allah belanı. Sen de saatten gülme ya.
Arkadaşlar.
Evet, burada kulübümüze katılabilirsiniz. Bir dakika. Bak, Karabörkler doksan bin iki yüz doksan kulübümüz.
Ee, gereken kupa, gereken kupa sıfır arkadaşlar. Katılabilirsiniz. Ve daha on dört üyemiz var. on altı üyemiz daha var. Katılabilirsiniz. Katılmanızı tavsiye ederiz. Arkadaşlar bekliyoruz.
Neyse bu hesapla işim bitti demek yani.
Arkadaşlar bizim yan hesaplarımız da var.
Arkadaşlar H iki Karabörk'te beş bin kupa olmamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar dilenci değiliz. <laughs>
Hocam yani H K derken hacker demek istiyoruz.
Ama
Arkadaşlar yaşımızı bin abone, bin abonede söyleyeceğiz.
ya mal Berat'a inanmayın. Hacker anlamında değil.
Arkadaşlar duyduğunuz gibi bin, bin abonede
Yes beş beş kredi.
beş bin kup şey işte bin bin, bin abonede kaç yaşımızı söyleyeceğiz.
Videoyu ben mi çekiyorum sen mi çekiyorsun?
Doğru. Sen söyle.
beş kredimizi ver buradan. M S yetmiş beş. Oh, star hediyelerine bak. Bir dakika görevlere bakayım hemen ben. İki tane mi?
Tek hesaplaşma oyna.
Bana da aynı görev geldi.
Ne oynayacağım? Ee, Mortis Show yapsana.
Mortis. Windera bu.
Hadi bak.
Arkadaşlar bir Mortis'le proluğumu görün yani.
Bak. Mortis'le Tuna'nın biz pro.
Şimdi proluğumu görün. Berat'la Emir proluğumu görün. Aha. Cin.
Benim
Oh.
benim proluğumu gördüler zaten değil mi Berat?
Hoppa.
Arkadaşlar benim kanalıma da gidebilirsiniz. Ee, şey adı e, şey şu an, şu an Brawl Emirhan ama e, şey iki hafta sonra değiştireceğim ismini. İsmini e, e, Gama e, Gama World Emirhan yapacağım. Gidebilirsiniz. Ama ilk Brawl Emirhan yazın.
Arkadaşlar gördünüz mü? Proyum ya.
Aha. Güzel oynuyor da internet çok kötü ya.
Hoppa.
Lan oğlum.
Neyse. Bunu yine alırım ben. Ultiyle almak istiyorum ya.
Arkadaşlar short da çekeceğiz. on abonede.
Lan.
Arkadaşlar Arkadaşlar ikinci star hediyesini açıp videomu bitireceğim. Birinci star hediyesinden bok çıktı. Oha, on iki dakika oldu. Arkadaşlar böyle çekim bitireceğim ya. Çok uzun olursa hafıza kaplıyor. O yüzden. Lan. Şuradan çaktırmadan kutuları keselim.
Çaktırmadan.
Ee, şimdi sen görürsün. Benimle uğraşmayacaktın oğlum. Zehri geliyor nasıl? Aa, Frank geliyor. Ananı.
Aga.
Evet arkadaşlar, böyle gördüm. Görüşürüz.